İstanbul Arnavutköy Can Dedektör'den herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü ürünlerimiz RDR firmasının üretmiş olduğu yerli bir ürünümüz RDR DEEP Pro. 3 adet, 3'ü de 0 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yeni başlıkları, yeni başlık modelleri. 32 santimlik başlık. Çok hafif. Daha önceki başlıklarını biliyorsunuz biraz ağırdı. Bu başlıklar daha hafif olmuş ve daha kullanışlı olmuş. O yüzden arazide çok fazla yormaz. RDR firması kaliteli bir cihaz üretmiş. Bu da bir önceki modelleri arkadaşlar. Bir önceki modeli 32 santimlik başlıklı. İsteyen bu başlık alabilir, isteyen bu başlık alabilir. İsteyen de diğer modeli olan genel RDR DEEP Pro 27'lik başlıkla 0. Koruma kılıfları falan mevcut arkadaşlar ürünlerde. Aynı şekilde 0. 27'lik başlıklı isteyene 6800 lira. 32'lik başlıklı isteyene 7400 lira. Yeni modeli de aynı şekilde 7400 lira. Sadece başlık farklı arkadaşlar. Biraz daha hafifletilmiş bir başlık. Adınıza faturalı, 2 yıl garantili. Türkiye'nin her yerine kapıda ödeme kolaylığıyla gönderim sağlıyoruz. Buradaki numaradan ulaşıp bana sipariş verebilirsiniz. Bu fiyata işinizi görecek kaliteli, güzel, ayrımlı, derinlik olarak da tatmin edici, 6 tane de pille çalışan bir VLF dedektör arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ederim. Daha farklı marka modeli isteyen arkadaşlarımız olursa da birçok marka modelinin ikinci eli ve sıfırı elimizde bulunuyor. Sizlere en iyi şekilde yardımcı oluruz. Beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ederim.